Iğdır'da toplumsal barış ve terörsüz gelecek vizyonu konuşuldu. Iğdır Üniversitesi ve Kadim Aşiretler Federasyonu'nun işbirliğiyle düzenlenen panelde, bölgesel aktörlerin toplumsal barışa katkısı, Türk-Kürt kardeşliği ve terörsüz bir gelecek hedefi masaya yatırıldı. Iğdır Üniversitesi Karaağaç Kampüsü on beş Temmuz Şehitleri Konferans Salonu'nda düzenlenen Bölgesel Aktörlerin Gücüyle Toplumsal Barış ve Terörsüz Gelecek Vizyonu Paneli, yoğun ilgiyle gerçekleştirildi. Etkinlik, Kadim Aşiretler Federasyonu Iğdır Şube Başkanı Ferhat Armağan'ın açılış konuşmasıyla başladı. Armağan konuşmasında, Türklerle Kürtlerin tarih boyunca aynı idealde buluştuğunu vurgulayarak, Türklerle Kürtlerin kahramanlıkları anlatmakla bitmez. bin yetmiş birde Cenab-ı Hak, bu iki kahraman milleti İslamiyet'in bayraktarlığında bir araya getirmiştir. Bugün bu birliği bozmak isteyen güçlerin farkındayız ve bilinçle hareket ediyoruz. Geleceğin yüzyılı, Türklerin ve Kürtlerin oluşturduğu birlik ve beraberlikle İslamiyet'in yüzyılı olacaktır dedi.
Zaman gerçekten tarihe de baktığımız zaman ta Alparslan'dan bin yetmiş birden bu yana kadar kuvvetli muvaffakiyetler Cenab-ı Hak bize nasip ediyor. Türkler ve Kürtlerin hakikaten kahramanlıkları anlatmakla bitirmez. bin yetmiş birde Cenab-ı Hak kader ezelisiyle bu iki azim orduyu, İslamiyet'in iki kahraman milletini bir araya getirmekle İslamiyet milliyeti ve diyebilirim ki Nevi Beşer hakikaten hakiki saadeti, hakiki lezzeti bu iki milletin bir araya gelmesiyle temin etmiştir. Bunu böyle gerçekten tarihe baktığınız zaman anlarsınız. Şimdi maalesef bu iki âli millet, bu İslamiyet'in iki kahraman milleti bir araya getirmemek, bunları iftiraklarla bölmek, bunları parçalamak için her zaman bir komite, bazen daha kuvvetli dinsiz komitelerin kuvvetli, heyecanlı bir şekilde asırlar boyunca mücadele ettiklerini gördük. Şu anda daha fazla bir şekilde bu iki milletin arasına iftirak bırakmak, bunları bozmak için kuvvetli çalıştıklarını maalesef görüyoruz. Bunun bilincindeyiz. Bunun, e, bunun bilincinde olarak hareket ediyoruz. Üzerimize ağır bir yük, üzerimize hakikaten kuvvetli bir mesuliyet var. Biz birlikteliğimizi, toplumun huzurunu ve bu geleceği inşa etmek, yani yeni yüzyıl, İslamiyet'in yüzyılı, Türkiye'mizin yüzyılı inşallah böyle küçücük ehemmiyetsiz şeyleri bir kenara bırakıp daha kuvvetli. Bölgemize bakıyorsun, gerçekten onu da üzülerek söylüyorum. Azıcık, küçücük, ehemmiyetsiz bir toprak ve küçücük bir nüfus olan Siyonist bir güç maalesef gördük, şu anda da görüyoruz. Bütün dünya hükmediyor.
elli yedi İslam ülkesi milletleri var. Bizi sadece aciz düşüren bir araya gelmemek, bizde olan kuvvet, bizde olan samimiyeti sergilememektir.
Tuzluca Belediye Başkanı Ahmet Sait Sadrettin Türkan ise konuşmasında Malazgirt Zaferi'ne atıfta bulunarak, Türk ve Kürt kardeşliği sözde değil, kanla Malazgirt Meydanı'na yazılmış bir kader birliğidir ifadelerini kullandı.
Kanla Melezgirt meydanına yazılmış ve bu daha sonra genetik kardeşliğe dönüşmüş ve bin yıldan beri insanlığa, İslam'a bahadır birer evlat asker olmuş iki şanlı milletin kader birliğidir Melezgirt Meydan Muharebesi. Ne mutlu biz Kürtlere ki böyle aziz bir millete kardeş olmuşuz, yoldaş olmuşuz, can olmuşuz, canan olmuşuz. Omin omuz omuza bin yıldır İslam'a asker ve bayraktar olmuşuz. Yani özetle dünyaya sen cesaretinle, adaletinle, cengaverliğinle, hanif dilde oluşunla, mazlumlara yoldaşlığınla, zalimlere cellatlığınla, dünyaya hak, adalet dağıtıp İslam'a bayraktar oluşunla, peygambere asker olup övgüse, övgüsüne layık oluşunla, Allah'a kul oluşunla çağlar aşıp çağlar kapamışsın.
Iğdır Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ekrem Gürel, panelin toplumsal dayanışma açısından önemine değinerek, terör yalnızca güvenlik meselesi değil, sosyolojik, psikolojik ve kültürel yönleriyle toplumu derinden etkileyen bir olgudur. Toplumsal barış, eğitim, adalet ve bölgesel işbirliğiyle sağlanabilir. Üniversiteler bu süreçte bilgi üretmenin ötesinde, farklı düşünceleri ortak gelecek paydasında buluşturan kurumlar olmalıdır dedi. Gürel, ayrıca Iğdır'ın tarih boyunca farklı kültürlerin bir arada yaşadığı bir barış coğrafyası olduğunu hatırlatarak, üniversitenin bu geleneği sürdürme konusunda kararlı olduğunu belirtti.
Sayın Valim, kıymetli katılımcılar. Terör, şiddetle çatışma olguları yalnızca bir güvenlik meselesi değil, aynı zamanda sosyolojik, psikolojik, kültürel ve ekonomik boyutlarıyla toplumsal yapıyı derinden etkileyen karmaşık süreçler toplamıdır. Toplumsal barış, bu bağlamda eğitim, adalet, toplumsal katılım ve bölgesel işbirliği mekanizmalarına mutlak ihtiyaç duyar. <clears throat> Iğdır Üniversitesi olarak bizler, bilimin rehberliğinde toplumsal birlikteliğin akademik temellerinin sürekliliğini sağlamayı asli görevlerimizden birisi olarak görmekteyiz. Üniversitemiz bu doğrultuda yerel aktörlerin diyalog, dayanışma ve ortak vizyon çerçevesinde bir araya gelmesine katkı sunan çok boyutlu bir akademik işlev üstlenmektedir.
Iğdır, tarih boyunca farklı kültürlerin, inançların ve medeniyetlerin bir arada yaşadığı nadir coğrafyalardan birisidir, birisi olmaya devam etmektedir. Bu topraklar farklı kültürlerin uyum ve zenginlik kaynağı olduğunu kanıtlamaktadır. Bu tarihsel birikimden ilham alarak bizler de üniversitemizi uzlaşı kültürünün ve birlikte yaşama iradesinin kurumsal bir temsilcisi haline getirmeyi hedefliyoruz.
Iğdır Valisi Ercan Turan, konuşmasında Iğdır'ın stratejik konumuna dikkat çekerek, Iğdır tarih boyunca Doğu ile Batı'yı buluşturan, Türk dünyasına açılan bir kapı olmuştur. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde, Türkiye terör belasından tamamen arınmış bir geleceğe doğru ilerlemektedir dedi. Vali Turan, Türkiye'nin güvenlikte sağladığı istikrar sayesinde enerjisini artık kalkınmaya, üretime ve toplumsal refaha yönlendirdiğini ifade etti.
Temennisiyle başlamak istiyorum. Iğdır, tarih boyunca Doğu ile Batı'yı buluşturan, Türk dünyasına açılan bir kapı, bölgesel barışın anahtarı olan bir şehir ola gelmiştir. Bugün burada bölgesel aktörlerin gücüyle toplumsal barış ve terörsüz Türkiye vizyonu başlığı altında hem ülkemizin hem de bölgemizin geleceğini şekillendirecek bir anlayışı konuşuyoruz. Türkiye, güçlü devleti, köklü medeniyeti ve dirayetli milletiyle terörün karanlık yüzüne karşı uzun yıllardır kararlılıkla mücadele etmiş, milletimizin huzurunu, güvenliğini ve birliğini hedef alan hiçbir tehdide boyun eğmemiştir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda uzun yıllar boyunca ülkemizi meşgul eden terör belasından tamamen arınmış bir geleceğe, yani terörsüz Türkiye hedefine kararlılıkla ilerliyoruz.
Panelin konuşmacıları Ahmet Hacıoğlu, Musa Yeşilkaya, Ahmet Karaçöl ve Profesör Doktor Zeki Tan, bölgesel aktörlerin toplumsal barışın tesisindeki rolü, kültürel birlikteliğin önemi, yerel işbirliklerinin güçlendirilmesi ve terörün toplumsal doku üzerindeki etkileri üzerine değerlendirmelerde bulundu. Etkinlik, toplumsal barışa yönelik ortak vizyon vurgusuyla, barış, birlik ve kardeşlik mesajlarının alkışlarla pekiştirildiği sıcak bir atmosferde sona erdi.